Sevgili çocuklar, değerli veliler, hepinize merhabalar. Bu yılki Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizde telafi konularımızı ele alacağız. Dördüncü ünitemiz olan Hazreti Peygamber yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Tanıyalım ünitesiyle devam edeceğiz. Peygamber Efendimizin hayatını anlatırken ilk önce baz almamız gereken temel kavram peygamber kelimesi. Peygamber ne demektir? Ve bununla birlikte kendi peygamberimizi tanıyacağız. Peygamber demek Allah'ın emir ve yasaklarını bizlere ileten, bizlere rehber olan doğru, temiz, güzel ahlaklı kimseler demektir. Bunlar bizler gibi normal insanlardır. Tabii ki üstün yetenekleri ve bazı özellikleri sebebiyle Allahu Teala tarafından seçilmiş önemli kimselerdir. Bir diğer deyişle Allahu Teala ile kullar arasında, yani yarattığı varlıklar olan biz insanlar arasında elçilik, aracılık yapan görevlilerdir. Şimdi kendi peygamberimizi daha yakından ve daha iyi tanıyalım. Öncelikle Peygamber Efendimizin doğup büyüdüğü sosyal çevreden bahsedelim. Peygamber Efendimiz üç tarafı denizlerle çevrili olan, resimde de göreceğiniz gibi Arap Yarımadası'nda dünyaya gelmiştir. Peygamber Efendimiz Mekke ve Medine gibi İslamiyet açısından önemli şehirlerde yaşamıştır. Tabii ki Mekke şehri denildiği zaman diğer şehirlerden daha ayrıcalıklı bir konumda olduğunu görebiliyoruz. Çünkü İslamiyet'ten önce de Kabe dediğimiz, resimde de görebileceğiniz gibi önemli, kutsal diye atfedilen bir tapınma bölgesinin bulunduğunu görüyoruz ve insanların buraya yoğun bir şekilde ziyaret amaçlı geldiklerini görebiliyoruz. Bizim için önemli olan bir terime geliyoruz. Bu terim tevhid. Tevhid kelimesi ne demek? Tevhid kelimesi demek eşi ve benzeri olmayan, bizi yaradan Rabbimize inanmak demek. Dikkatinizi çekiyorum, eşi ve benzeri olmamak. Hz. Muhammed'in bulunduğu, doğduğu çevrede tevhid inancı yok denecek kadar azalmış, unutulmuştu. Bu dönemde put dediğimiz bazı materyallerden, maddelerden, taşlardan, tahtalardan yapılmış, insan yapımı olan maddelere tapılmaktaydı. Bu dönemdeki insanlar Allah inancını da inanmakla birlikte putlara da inanmayı sürdürmekteydiler. Zümer suresinde de geçtiği gibi biz onlara bizi Allah'a yakınlaştırsınlar diye kulluk ediyoruz ibaresi geçmektedir. Evet çocuklar, burada bizler için önemli olan kavramlardan iki tanesinden bahsedelim. Az önce de belirttiğimiz gibi putlardan bahsettik. Bu dönemde insanlar Allah'a inanmakla beraber putlara da inanma ihtiyacı duyuyordu. Bizim için önemli olan iki terimimiz var. Bunlardan birisi müşrik, diğeri ise şirk kelimeleri. Şimdi bu kelimeleri biraz daha açıklayalım. Şirk kelimesi Allah'la beraber başka yaratıcılara, başka ortaklara inanma ihtiyacı düşüncesidir. Müşrik kelimesi ise bu şekilde davranan kimselere verilen isimdir. Yani şirk yapılan eylem, müşrik ise o eylemi yapan kişilere verilen isimdir. Peygamberimizin yaşadığı sosyal çevrede Hanif inancı, Yahudilik ve Hristiyanlık gibi inançlar da mevcuttur. Bu terimleri de açıklayalım. Hanif inancı o dönemde Allah'ın tekliğine, birliğine inanmak demekti. Hristiyanlık ve Yahudilik ise aynı İslamiyet gibi indirilmiş birer dinlerdi. Çocuklar, yani kısacası Peygamber Efendimizin doğup büyüdüğü dini çevrelerde tevhid inancı gibi, şirk, müşrik gibi, Hanif kavramı gibi kavramlarla karşılaşıyoruz. Bir de Peygamber Efendimizin büyüdüğü sosyal çevre ve o dönemki Arap Yarımadası'nın durumundan bahsedelim. Bu döneme aslında cahiliye dönemi diyoruz. Bakın adından da görebileceğiniz gibi cahiliye dönemi. Yani eski adetlerin, kötü davranışların sergilendiği bir dönem. Bu dönemde bazı olumsuzluklar var. Ne gibi? Örneğin kabilecilik. Kabilecilik ne demektir? Kabilecilik demek aynı soydan olan toplulukların bir araya gelmesi. Peki bunun kötü tarafı nedir? Bakın çocuklar, kabileciliğin kötü tarafı o dönemdeki haklı veya haksız kimselerin dinlenmeyip aynı soydan oldukları için savunulması anlamına geliyor. Çocuklar, bu dönemde kölelik, yani insanların zorla çalıştırılması, çocuk ayrımının olması, içki içilmesi, kumar, insan haklarının yenilmesi gibi bazı uygunsuz davranışlar var. İşte biz bu yüzden bu döneme cahiliye dönemi diyoruz. Cahiliye döneminin bu gibi kötü özellikleri varken hiç iyi özelliği yok mudur sorusu gelirse bu durumda da Arapların gelişmiş olan yazı sanatı ve şiir sanatının olduğunu söyleyebiliriz. Kitabımızın 82. sayfasında bir etkinliğimiz yer alıyor. Hep beraber ona bakıp orayı doldurabilirsek mutlu olurum. Burada çocuk ayrımının sizce doğru olup olmaması gibi durumlardan bahsetmenizi istiyorum. Sevgili çocuklar, şimdi Peygamber Efendimizin biraz da ailesinden bahsedelim. Aile hayatından bahsedelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok iyi bir insandı. Peygamberimiz 571 yılında, yani Hicri takvimin 571 yılında dünyaya gelmiştir. Tabii ki bizlerin de olduğu gibi Peygamberimizin de bir annesi ve bir babası vardır. Annesinin adı Hazreti Amine. Babasının adı ise Hazreti Abdullah'tır. Babası Peygamber Efendimiz daha çok küçükken bir ticaret yolculuğunda hayatını kaybetmiş. Annesi Amine Hanım ise babasının yokluğunu hiç göstermemek için Peygamber Efendimiz'e çok iyi bakmış ve onu büyütmek için çabalamıştır. Peygamberimiz doğduktan sonra Arap Yarımadası'nda bir süt anneye verilme geleneği vardı. Süt anneye verilme geleneği, yani kendimizden, kendi hayatımızdan örnek verecek olursak köylere, yaylalara çıkma gibi, gönderilme gibi bir durumdur. Burada çocuğun hem temiz bir ortamda büyümesi hem daha güzel okuma, yazma gibi davranışları öğrenmesi açısından önemlidir. Peygamberimiz süt annesi dediğimiz Hazreti Halime'nin yanında büyüdü. O da hiçbir zaman kendi çocuklarından Peygamber Efendimiz'i ayırmamıştır. Peygamber Efendimiz tekrardan annesinin yanına dönmüş fakat annesi çok fazla hayatta kalamamış, o da hayatını yitirmiştir. Biraz bundan bahsedelim. Annesiyle birlikte vefat eden babasını ve kendi akrabalarını ziyaret etmek için Medine yolculuğuna çıkıyorlar. Çıktıkları bu yolculuktan dönerken Ebva adını verdiğimiz bir kasabada annesi de rahatsızlanıyor ve hayatını yitiriyor. Ve dolayısıyla bakın çocuklar, Peygamber Efendimiz babasız olarak dünyaya gelmiş bir çocuk. Annesi onu büyütmeye çalışsa da Peygamber Efendimiz belli bir süre sonra onun da sevgisinden mahrum kalmakta ve hayatını bu şekilde devam ettirmek zorunda kalmıştır. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Diğer bir dersimizde Peygamber Efendimizin gençlik yılları ve peygamberlik dönemleriyle devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.